Selam, kanalıma ve hayatıma tekrardan hoş geldiniz. Biz şimdi Nilhan'ı bir gösteriye götüreceğiz.
Mickey Mouse'a gideceğiz.
O Mickey Mouse sanıyor ama başka bir şey. Neyse şimdi hazırlandık, çıktık. Bu arada ben havayı soğuk sanıp üst üste giyindim ve çok sıcakmış. Yani bulutlu ama bayağı sıcak. Güneş çıkıyor ara ara.
Gel bak.
<laughs> Şimdi Hakan para çekmeye gitti. Onu bekliyoruz. Sonrasında bir gösteriye götüreceğiz. İnşallah iptal olmamıştır. Çünkü geçen günkü iptal olmuştu. Hadi Nilhan uçur. Huu.
Bak böyle yapacaksın işte. Yap.
Aa, elimi kırabilirsin.
Tamam hadi gel. Hadi gel.
Arkadaşlar selam. Biz şimdi market market geziyoruz. Şurada BİM var. Bu tarafta A101. Şimdi A101'e gidiyoruz. Nilhan'a da rüzgar gülü aldık. Bakalım. Yemeğim yoktu. Gösteriden geldikten sonra bir yere gittik. Sonrasında tekrar market alışverişi.
Şey.
Salata kurutucu mu bu?
Sen vanilin mi dedin?
Evet.
Doktor fiyatı. 20'li var.
Ben buraya bir şeye bakmaya gelmiştim ama o neydi? Bakmaya geldiğim şey. Hatırlarsam. Şunlar koku yapması aslında.
20'li.
Tamam. Nilhan neyi döktün? Nasıl bağırıyor? Tabaklar da güzelmiş. Şunların da camları güzel ama şekilli şeyleri sevmiyorum. Şunlar da su şişesi galiba. Bu mu bunun fiyatı?
Ona ben karar veririm Nilkut.
Ne oldu?
Meyve almış bundan yiyin.
Aa aşkım. Çocuğa buna sözün vardı.
O neymiş de?
Ütü gelmiş.
How much?
15 galiba.
Ah. Aa Nilhan ütü.
İstiyordun ya ütü.
Anne, canım benim.
Onu bırak Pringles'ını.
Aynı para.
Ne güzelmiş bu.
Hadi ödemek yerine git.
Anneciğim bak pembeli morlu var bir de.
Gel bakalım.
Şurada.
Nerede?
Bak burada pembeli morlu. O mu güzel bu mu? Dur.
Bu.
Hı?
Bu yok. Bundan ötü yok.
Reyhan Hanım.
Var ütüsü burada arkada. Ha evet, tozumuz da yoktu.
200 gram.
Ben böyle
Arkadaşlar marketten geldik. Hemen aldıklarımı size de göstereyim. Şöyle bir tozu aldık. Fiyatlarını inanın bilmiyorum ama 150 lira ödediğimizi biliyorum. Bu arada domates salçamız bitmişti. Şöyle Öncü'nün domates salçasını beğeniyorduk. Yani daha önceden ev salçası almadan önce bundan kullanıyorduk. Domates salçası bitince yine Öncü'nün domates salçasından aldık. Bunun fiyatı 40 lira mıydı?
Öyle bir şey.
40 lira, bunu hatırlıyorum sanki. Bu arada streç filmim bitti. Bir tane şu markadan aldım. A101'in. Umarım güzel çıkar. Zaten diğer streç filmin içine koyacağım. Onun çünkü kesme yeri var. Böyle daha iyi olur diye düşünüyorum. Sonra bugün dışarıda olduğumuz için böyle hazıra kaçacağız yine. Etsiz çiğ köfte almış Hakan kendine. Ben sevmiyorum. Sonrasında vanilin bitmişti. Doktor Oetker'in vanilinden aldık. Şöyle milföyle bir tarif deneyeceğim. Merak ediyorum, onun için aldırdım. Milföy aldım. Bu markayı herhalde ilk defa kullanacağız.
Gibi.
Büyük ihtimal. Geçen aldığım milföyü hiç beğenmemiştim. BİM alışverişi de 139 lira tutmuş. Yani toplam alışveriş 150 ile 140 topla 300. 300 gibi bir şey. Şimdi et döner yapacağız. Emin'in bu dana kuzu dönerinden. Uzun zamandır yemiyorduk. Sonrasında ben BİM'in sosisinden geçen gün tiksindim resmen. Hatta iki tane de var kaldı. Kimseye de yedirmedim. Nilhan da yemek istemedi. O yüzden <laughs> şöyle bir Pınar'ın hindi salamından denemek istiyorum. Çünkü aç bitir de güzel oluyor. Zaten sürekli yediğimiz bir şey değil de böyle ara ara güzel oluyor. Sonra şöyle disk pamuğum bitmişti. Bir tane disk pamuk aldım. Bu da 5 liraydı. BİM'den aldım. Efendim. Tamam anneciğim. Tamam. Nilhan'a rüzgar gülü aldık bu arada BİM'den. O da 15 liraydı. Şimdi diyor ki aç rüzgar yapacağım.
Tamam, ben bir arabaya gideyim geleyim öyle açalım.
Şöyle 3 kiloluk yoğurt aldık. Dün bitirmiştik diğerini de. Nutella'nın Ramazan şeyi mi bu? Şöyle Nutella aldık. Bu kaç gram?
650 herhalde.
630'muş. 50 bile değil. Sonra şöyle bir <laughs> Nilhan gördü bile meyve suyu diyeyim artık. <laughs> Şimdi yemeğin yanında yer. Bir de arkadaşlar geçen gün bahsettim ya fırçam yok diye balkonu yıkamak için. Havalar galiba artık bugün ısındı. Siz benim böyle kazak giydiğime <laughs> bakmayın. Bugün hava soğuk diye giyindim ama yandım resmen. Böyle bir fırça aldık balkonu şey yapmak için. Yalan olmasın, bu da 15 lira falan olması lazım. Hatırlamıyorum. Sapı yok. Sapını da evdeki Vileda'dan kullanacağım. Şimdi Nilhan acele ediyor. Şu şey rüzgar gülünü rüzgara tutacakmış. Alışverişimiz böyle. Bugün böyle yoğun geçti bizim için. Bugün günlerden bu arada cumartesi. Evet cumartesi. Günleri karıştırdığım için. Nilhan'ı da gösteriye götürdük. Orada çok eğlendi. Elsa ile Anna'ya, değil mi anneciğim?
Evet.
Şimdi ben Nilhan için camı açayım. Sonra tekrar bir yerlerde görüşelim. Rüzgar nereden geliyorsa oraya tutman lazım. Rüzgar geliyor mu bakalım? Şöyle tutalım bir. Gelmiyor. Bu taraftan geliyor mu? Gelmiyor. Böyle tutalım. Gelmiyor. <laughs> Gördün mü? Rüzgar yokmuş demek ki. Akşam rüzgar çıkınca git, oldu mu? Yapmayın onu. Hadi. <laughs> Yok anneciğim işte. Ben balkona ekeyim de balkondan yaparız, olur mu? Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. <laughs> Sonrasında ay su yokmuş. <laughs> Birer kahve içtik Hakan'la. Sonra Hakan derse gitti. Ben o arada uyumuş kalmışım. Bugün gerçekten çok <laughs> yorucu bir gündü benim için. Bir dakika. Makyajımla uyumuşum. Bu arada şu çiçeklerimi de şunu sulayayım da. Hazır şey açmışken. Ondan sonra Hakan gelmiş 10 gibi. Nilhan'ı şimdi aşağı indirdi. Durmadı o da. Şu fırça da şurada kalmış ya. O kadar kendimden habersiz. <laughs> Çok uyku bastırdı bir anda. Hatta üstüme üşümüşüm, şunu giydim. Sonra Nilhan'dan battaniye istedim, getirdi. Kendimi vallahi çok kötü hissediyorum şu an. <laughs> Nasıl uyumuşum öyle? Şey gibi yani, baygın gibiydim. Kahve beni kesmemiş anlayacağınız. Şimdi böyle iki bardaktan çay demlemeyi düşünüyorum. Yani şöyle iki kaşıktan, pardon. Neyse biraz daha sizinle konuşunca ayıldım. Yani daha iyiyim. Dediğim gibi şöyle bir çay demlersem kendime geleceğimi düşünüyorum. Bugün böyle sabah erken kalktım galiba. Sonrasında 2 gibi gösteriye gittik işte. Hazırlandım falan. Oradan da bir yere gitmek zorundaydım. Oraya gittim. Yani yaptığım hiçbir şey yok aslında ama bayağı <laughs> böyle yorulmuşum. Neyse. Şimdi şu çay kaynasın. Acilinden çay içmek istiyorum. Yani o kadar şey canım çay çekiyor.
Ay, bu arada ben dün temizliği falan yaptım. Dün akşamüstüydü galiba. Hakan erken geldi. Nilhan'ı gene parka çıkarttı. Dedim ki siz gitmişken ben bu evi toparlayayım. Çünkü bugün dışarıda olacağımızı biliyordum. Hemen her yeri önce dedim ki süpüreyim. Ay sonra dedim süpürgeyi almışken hadi bir de moplayayım. Mopu da yaptıktan sonra tozunu da alayım da bütün temizliğim bitsin dedim. Ve o şekilde bütün temizliği bitirdim. Ev o yüzden yani sadece böyle ufak tefek Nilhan'ın dağınıkları var. Allah'a şükür temiz. <laughs> Bu ara havalar da böyle çok kötü giderken birden hava bugün güzelleşti. Ama hala yeterli değil. Ben evde şu an üşüyorum ve şu şeyle duruyorum genelde. Biraz önce de bayağı bir uyuyunca üşüme gelmiş. Neyse. <laughs> Şu balkonumuz kapalı olsaydı keşke. Yani gerçekten bunu çok istiyorum ama maalesef balkonumuz kapalı değil. Alışmışım. Hakan'a da onu diyorum. Şu balkon sezonunu bir açamadık bu sene. Önceden olsa şimdiye çoktan balkonda oturup keyifler yapıyorduk yani. Bu sefer de böyle olsun bakalım. Neyse suyum kaynadı sonunda. İyi, burada çay yeterli mi? Aa, değil. <laughs> Ne yapacağım? Aşağıdan çay koyacağım. Zaten Hakan hep birbirimize şey diyoruz. Suikast mı düzenledin? Komplo gibi böyle. <laughs> Bu böyle kalınca. Yağına denk gelir ya bana. Ben şunu bir boşaltayım. Yeni çay bunun içine. Sonrasında çayımı demleyeyim. Mis gibi çayımı içeyim. 10-15 dakikaya çay olur. Şimdi makyajımın <laughs> berbatlığına bakmayın artık. Uykudan uyandığım için böyle. Onu bekleyeceğim. Gerçekten ağzım yapış yapış çayı böyle <laughs> hatta demlenmeden içecektim o derece. Neyse. Bu aralar böyle günlerim yoğun geçiyor. Hepsini vloglayamıyorum. Vloglayabildiğim kadarını görüyorsunuz. Bu arada arkadaşımızın kuşu bizde. Hayvancağız sakatmış. Ona çok üzüldüm. Normalde hep kafesin dibinde duruyormuş ama şimdi Minnoş'la oynamak için Minnoş'u orada bekliyor. Minnoş da sürekli onun kafesinin tepesinde duruyor.
Böyle çok üzüldüm. Hatta ilk geldiğinde masaya falan koyduk. Ayakları basmıyor ve kafasıyla bir yere gitmeye çalışıyor. Zaten hiç uçmuyor. Çok üzüldüm o yüzden. Bazen tellere takılıp kalıyor. Hakan onu düzeltiyor. Ben çok fazla böyle hani benim olmayan hayvanı elleyemem. Öyle bir şeyim <laughs> var. Ondan sonra yani kuşcağıza üzüldüm. O da orada Minnoş'u bekliyor. Minnoş da şu an karnını doyuruyor. Böyle yeni üyemiz. O da bize birkaç günlüğüne misafirliğe geldi. Bu arada arkadaşlar böyle güzel güzel yorum atıyorsunuz. Gerçekten enerjim ikiye katlanıyor. Bu evin bana çok iyi enerji getirdiğini söylüyorsunuz. Artık evden mi kaynaklı, benden mi kaynaklı bilmiyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Şunu fark ettim. Ben güneş enerjisiyle çalışıyorum. Yani güneşi gördüğüm günler içim kıpır kıpır oluyor. Her şeyi yapasım geliyor. Ama şöyle güneşin önüne bir bulut gelsin ya da o gün güneşi görmeyeyim. Gerçekten böyle hiçbir şey yapmıyorum o günler. Sadece ancak karnımızı doyuracak kadar yemek yapıyorum. Onun dışında hiçbir şey elimi sürmüyorum. O zamanlarda böyle Nilhan'la yatak keyfi, işte oyun oynamaca falan filan. O şekilde geçiriyorum. Yani gerçekten güneşin <laughs> benimle <laughs> nasıl diyeyim böyle yani güneş bana çok iyi geliyor. Bu arada işte evin güneş alması, ne bileyim o giriş kattaki tedirginliğim gerçekten kalmadı. Bu da zaten videolara yansıyormuş. Siz de böyle güzel güzel yorumlar yapınca gerçekten çok hoşuma gidiyor. Yani iyi ki varsınız. Burada gerçekten bir aile olduğumuzu düşünüyorum. Ah, Hakan'la Nilhan geldi. Nilhan gene herhalde ortalığı yıkıyor çünkü zor geliyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar Nilhan gelir gelmez ağladı. Parktan geldik diye. Sonrasında ay ne yaptı? Uyudu. Onu uyuttuk. Orada şarjım bitti. Çayımı falan içtim. Çay şeyini tamamladım. Sonrasında ah, yıktım ortalığı. Çay içtikten sonra da azıcık uzandım şöyle. Bu arada dün gece belim tutulmuş. Sabah inanılmaz bir ağrıyla kalktım. Ondan sonra o geçti Allah'tan. Şimdi biraz yine başladı. Bu saat oldu mu böyle? Gece oldu mu çıkıyor. Şimdi ben makyajımı temizleyeceğim. Bu arada şu kantaron yağını öneren takipçilerimden gerçekten Allah razı olsun. Her akşam şöyle bir pamuk <laughs> yaptım. Oraya sürüyorum. İz bayağı azaldı. Sadece ucu kaldı. Her gün şöyle bakıyorum ne kadar küçüldü diye. Gerçekten sayenizde. Yoksa o iz orada kalır dururdu. Tek elle iş yapmak da ne kadar zor. Bu arada şunu şöyle, ay çok döktüm. Üflemeyi çok seviyorum. <laughs> Üfleyip köpürünce daha güzel temizliyor. Geçen diyor ki Nilhan, anne ne yapıyorsun öyle diyor.
Şimdi çok ıslatmışım ağzım burnumda olmasın diye şey yaptım. Makyajla bazen yattığım günler oluyor. Ama bu ara gerçekten şu cilt bakımına çok dikkat ediyorum. Çünkü lekelerimden kurtulmaya çalışıyorum. Bugün de dışarı çıkacağız diye bakar mısınız pisliğe? Bayağı bir makyaj yaptım. Normalde bu kadar makyaj yapmıyorum. Bir pamuk da alayım. Normalde tek pamukla hallediyorum. Bu dolabı hiç sevemedim. Şöyle göstereyim. Her şey şurada birikiyor. Bir şey alırken öbürünü düşürüyorum. Sürekli aynı şeyler. Az dökeceğim bu sefer. İşte bu köpük güzel. Değil mi? Biraz öncesi çok şey olmuş. Şu leke kremini de düzenli kullanıyorum. Kantoronu da aynı şekilde. Bugün diyorum ya, hiç yapmadığım kadar makyaj yaptım. Bir de yüzümü şöyle temizlerim. Temizleme jeliyle. Sonrasında kantoronumu sürerim. Cildim mis gibi olur. Evet. Bakar mısınız pisliğe? Hadi bakalım. Hızlandıralım, yapalım. Hadi bakalım şimdi kantoronumuzu sürelim. Unutmayayım diye de pamuğun üstüne koyuyorum ki yoksa üşenirim, kendimi tanıyorum. Şöyle her gece yatmadan. Dün gece bütün yüzüme sürmüştüm. Bu arada kantoron yağı şöyleymiş. Araştırdım. Yara izleri, lekeler hepsini gideriyormuş. Yalnız güneşe çıkarsanız daha fazla leke yapıyormuş. Onu öğrendim. O yüzden gece yatmadan sürüyorum. Eğer şey olsaydı, hani gündüzleri kötü bir etkisi olmasaydı o zaman da kullanırdım. Yalnız geceleri kullanıyorum. Şöyle Sinoz'un leke kremini de devam ediyorum kullanmaya. Artık kantoronumu geçirdi. Bu tarafım sanki lekesiz kaldı gibi geliyor.
Yoksa <laughs> bu mu etkili bilmiyorum. O konuda bir öneride bulunamayacağım. Yalnız şuradaki sivilcelerim biraz daha çoğaldı. İçleri de böyle dolu dolu oluyor. Niye o kadar çoğalıyor bilmiyorum. Bu sinozu da böyle temiz yüze yaptığınız zaman bir yanma hissi geliyor. Bu da işe yaradığının göstergesi diye düşünüyorum. Şimdi kantaronun olduğu yere çok fazla sürmeyeceğim. Zaten orada o var. Diyorum ya, bazı geceler bunu sürmek yerine kantaronu sürüyorum. Sabah kalktım ve yüzümü yıkadıktan sonra ilk işim de bunu sürmek oluyor. Hadi bakalım. Gece bakımlarımız da tamam oldu. Bu arada ben önceden böyle şeyleri hiç takmazdım. Artık yaşım geçiyor değil mi? Yoksa <laughs> kendimi saldım diye mi bilmiyorum. Böyle şeylere çok önem veriyorum. Bu arada şeye taktım. Hep böyle bitkilerle yapılan işte kürler, bakım şeyleri genellikle böyle. Doğumdan sonra çatlaklarım oldu karın kısmında. Hani çok fazla yok ama Nilhan hep bir tarafta duruyordu. O tarafım çok çatlak. Mesela onun için böyle bir kadında kür gördüm. Bunu yapacağım. Mumla yapmış. Hakan'a diyorum bir şey olur mu? Deneyeyim mi diyorum. Ne olacak diyor. Mum diyorum zarar verir mi hani? Niye versin falan diyor ama şunu da kaldırmayı unuttuk. Bunu da koyalım. Bu dolap gene dağıldı ya. Bir şey alırken diyorum ya hepsi birbirine giriyor. Deneyeceğim bakalım. Hindistan cevizi almam lazım. Yalnız bugün BİM'de de A101'de de gördüm. Tarifi bir tekrardan izleyeyim de tüm malzemeleri toparlayayım. Şurayı da ıslak mendille aldırayım. Temizliğimi de bitireyim. Burası hep saç oluyor taraklardan dolayı. Daha dün yaptım temizliği ama yine de saçlar var. Hadi bakalım. Cildim mükemmel oldu. Çok iyi hissediyorum. Bakar mısınız buramda bir sürü leke vardı, onlar yok artık. Şu izle giderse inşallah güzel bir cildim olacak. Bir de şurası.
Artık günü de buradan bitireyim istedim. Bizim bir günümüz böyle geçti. Cumartesi gününü dolu dolu geçirdik. Şimdi Hakan film izliyor bu arada. Film beni sarmadığı için ben de böyle telefonum şarj olsun diye YouTube'da takılıyordum. Arkadaşımla konuşuyordum. Dedim şu makyajı da temizleyeyim. Ondan sonra şöyle bir artık uykuya geçerim. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.